Aşağı yukarı tam 2 saat önce yola çıktık. Şu an Isparta'dayız. Uzun bir yolumuz var. Nasip olursa. Arabanın arkasına motor balkonu yaptırdım. Ne yapayım? Benim yaşımdaki birisi hop bir hop bir zıplaya zıplaya dağların, derelerin tepesine çıkamıyor. Hanım süt ve ekmek almaya gitti. Acıktık. Karşıda şok market var. Şimdi yazdıklarınızı okumaya çalışıyorum. Yanlış gözlük. Selam hocam, nasıl, teşekkür ederim. Tabii dua edeceğim. İçinizde Mustafa Bey, İsmail Bey, Nilüfer Hanım gibi bazılarının ismini vermeyeceğim kişilerin de duaları yapılacak. Tabii özel olarak türbeye gittiğimde bazı kişiler hocam diyor ismimizi vermeyin. Ne yapacağız? Mumumuzu yakacak mıyız? Tabii mum da yakacağız. Allah'ın izniyle inşallah ayrılar kavuşacak, sevenler barışacak. Kocalar nereden kaçtıysa geri gelecekler. Yani sonucunda ucunda mutluluk var. Ucunda sevdalar var. Yazdığınızı okumaya çalışıyorum. Hocam Zafer hayırlı inşallah, göremedim. Göremiyorum. Tabii herkese dua edeceğim ama şimdi evliya için bir mum yak diyenlerin dışında vefk yaptığım kişilere de tabii ki tam türbelerin tam kalbinde, tam ucunda inşallah dualarımızı ifa edeceğiz. Evet, burası serin. Konu çok derin. Şimdi görmüyorum yazdığınızı. Bir şöyle kontrol edeyim. Aleykümselam Şehriban.
İnşallah Şehriban. Google bir var bir yok. Bana gelsin hocam. Bir de bana İnşallah. Şimdi bazı türbelerde inanılmaz güçlü enerjiler var. Bu enerjiler sayesinde dileklerin hasıl olması çok daha hızlı ve kolay oluyor. Tecrübeyle sabittir. Arabamız da yoruldu. Ne yapalım? Hanım da gelmek üzere. Geldiği zaman inşallah yemeğimizi yaparız. Karnımızı doyururuz. Yolumuza devam ederiz Allah'ın izniyle. Şimdi kameralar 7/24 kayıt yapıyor. Bu kayıtlardan bazılarını alacağım. Herhalde kırpmayı Yasin yapar, oğlum yapar. Kırpıp kanala atacağım. Daha önce de söylediğim gibi her türbenin içini göstermiyorum. Bazıları oldukça mahrem tutuluyor, gizli tutuluyor. Biz de o gizli sır perdesini aralayamayız. Bunda da bir hayır vardır. Bunda da bir sebep vardır. Her şeyde bir hayır olduğu gibi. Hanım gelmedi. Hanım gelmedi. Evet, kaybolmasın. Allah razı olsun. Haplarımı unutmuştum. Kalp hapı, şeker hapı, tansiyon hapı. Hanım hepsini ben diyor çantaya koydum. Oo, Allah razı olsun. Bak diyor arkada diyor şey var, çantada diyor GoPro var. Bak GoPro'yla da diyor çek. Ya ben şimdi YouTube'ları özeniyorum. Adamlar hakikaten emek harcıyorlar. Ellerinde kamera mıy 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 çekiyorlar böyle. Ama ben bunu beceremiyorum. Yani onlar gibi her şeyi görüntüleyemiyorum. Benim yaptığım şey bazı parçalarını gösterip adı üzerinde ilim gizli. Gizli ilimlerin ifası. Daha şimdi Isparta'dayız. İnşallah Afyon.
Kütahya, Eskişehir, o istikamete doğru Bursa'ya kadar nasipse gideceğiz. Şimdi arabada bazen şanzımanda cırt cırt yapıyor, cırt cırt yapıyor. Hanım geliyor, kucaklamış, elinde her şeyi doldurmuş. Sütler, evet, süt, yumurta,
Nasıl açıldı?
internet. Vallahi bir şeyler yaptım, açıldı internet. Yumurtalı, yok ne güzel. Bir ayran, demek ki ayran değil mi? Kefir. Evet. Hanım bana kola fanta içittirmiyor. Açayım dur. Heh, bir tane de yakışıklı geliyor. Ha, maşallah. Yakışıklı geliyor. Hı. Hı. Düt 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 düt. Düt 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 düt. <laughs> Hı. Evet maşallah. Adam olacak çocuk arabasından belli oluyor. Ha, maşallah. Ha. Yavaş yavaş. Bebek var. Şu bebeği almışlar, gezdiriyorlar. O da bir cesaret. Yarın kim bilir bu bebek büyüdüğü zaman ne olur. Evet, yavaş yavaş yola çıkalım.
Kafasına bir bakman lazım. Kaymış.
Ne olmuş?
Kaymış kaymış.
Oo, ya arka taraf kaymış. Şimdi ben arka tarafa gideyim. Arka tarafı düzelteyim. İnşallah gene internetim olduğu zaman görüşürüz. Yatsı namazından sonra bir Fatiha okumayı ihmal etmeyin ki al ver dengesi. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.